Video başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Hangi okul?
O zaman başlayalım. İşte bu formülü içmem lazım.
Kitapçıkları ne zaman verecek haberin var mı? Bugün geldi diyorlar.
Ama maskeyle içeceğim ki e, ağzım kırmızı olmasın.
Nasıl salon başlarıysa sadece orada gezmiş, yemek muhabbeti yapıp gelmiş. Ne özel? Kitaplardan bahsettim.
Oh, şimdi şunu atabilirim.
Dedi çocuklara çok kitap okusaydı kuşak kuşu gibi falan düşmez.
Şöyle.
Kukla kuşu gibi düşmez.
Şöyle. Ee.
Sadece salonda durmuş gelmiş.
Allah kırıldı. Neyse ben odama gideyim. Deney kıyafetlerini oynayacağım.
Erdem'i tutup da götürdü yapacak değil mi?
Bugün yorgunum. Ay neyse şimdi uyuyabilirim. Oh, uyuyayım şöyle. Hmm, Doğukan sen de gelsene. Doğukan geliyor ama abi bir dur. Ay bana bir şey oluyor. Ha, uyuyamıyorum. O benim etrafa baktığım her şey kırmızı, hatta dünya bile kırmızı. Şşt, Doğukan, Doğukan.
Öyle söylemek olursa ben yine de
Efendim, efendim. Senin de gözlerin kırmızı mı?
Hayır şimdi yani Müslümanlar namaz kılmışlar, yavrular sadece namazı eksik.
Yok, benimki değil, seninki. Benim her yeri, her yere kırmızı. Ay ne oluyor?
Valla çok komik Kazım abi çok komik şeyler bana diyor beni görünce sonra diyor I am fine, ben diyorum how are you, o da diyor I am fine, öyle anlaşıyordu o kadar.
Pa, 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 pa. Aa, Doğukan. Abi?
Evet. Komşulara rahatsız olmuş ben bizim hepsi komşular.
Hı?
Ben de Ramazan'da diyorum ki ekmek almış kim götürüyor?
Abi? Abi yok oldu.
Çok şaşırdım böyle sallana sallana öyle rahatlıkla gidiyor ki böyle göğsünü gerip.
Abi? Lan? Ne oldu?
Ne Müslüman belli.
Ne oluyor?
Sabah kahvaltıya götürüyordu ekmeği.
Ne oluyor? Abi neredesin?
İşte şimdi de Ramazan'da birisi ekmek götürse kapına bak sabah kahvaltıya siz fark etmez.
Aa, bu ne lan? Bu ne? Bu gözüm, benim gözüme de bir şey oluyor. Lan gözüme, aa gözüm karardı.
Sizde kimse dikkat
Lan.
Hatta ben dedim evde var dedim tamam ben bir sürü seni oturuyor.
Oğlum ben canavara dönüştüm.
Çok güzel hareketler dedi sırtı Artvin'de olan o çocuğa benziyor.
Niye şekil gözü?
Erdem iyi yapından benzemiyor. Benziyor o harekete.
Neredesin Doğukan? Abi. <laughs> Geç yatağa. Seni bulacağım. Oturayım şöyle, oturayım, oturayım, oturayım. Yakalamasın, yakalamasın, yakalama. Yakalama.
Valla biz de Mustafa bisiklet sürdü çok koşu yolunda onunla şey bisiklet yolunda onunla gittik geldik spor yaptık evde.
Ne oldu Doğukan? Kaçtın mı?
Valla Erdal bile yürüdü. Müşün attı.
Korktun mu? Işıklar geri geldi. Doğukan, neredesin?
En son dedim Mustafa gider misin? Büyüksünüz siz Verelim dedi. Dedim ki ama Mustafa şu an bizim için sıkıntı yok.
Doğukan.
Hani bisiklet süren sensin, yorulan sensin.
Doğukan.
Sen karar ver.
Doğukan. Aa, başım. Ne oldu Doğukan? Sesin gitti. Aa, ölmüşsün.
Ee, evet evet hatırladın mı? Mustafa arabaya binmekten nefret ediyordu.
Aa.
Ya bir, bir yaşına kadar arabaya binince ortalığı yıkıyordu.
Doğukan neredesin?
İnmek istiyordu. Orada da ortalığı yıkıyordu.
Hmm.
Yani Cumhuriyet Caddesi'nden aşağı mı Anadolu'ya kadar kavga getirdi.
Hayırdır, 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 hayırdır. Ne oluyor lan? Burada değişik bir radyoaktif bir şey olmuş.
Değil mi Sedat?
Duydum da. Aa, sen de mi geldin?
Evet, indirdim yani Eren. Sıfır indir. Eren olsa hayatta inmezdi.
Senin ismini bilmiyorum.
Sen yapmıştır sustur. Mustafa alıp getirmişti. Onu da konuşmuştuk kapı kendi aramızda.
Ama ben kendi ismimi biliyorum.
Mustafa için indirdim. Arabadan nefret ediyordu Alper.
Lan gelme üstüme üstüme.
Abi abi koymuş bahçeye.
Gelme üstüme üstüme.
Onların uyku saatinde hani rahatsız böcek saatlerinde yapmak yasakmış.
Vallahi sıkarım sıkarım.
Çöpleri haftada bir topluyorlarmış.
Aa, yere devrildim. Ama ölmedim Doğukan.
Evet, mahallede toplanıyor bu çöp Alper.
Ben Doğukan değilim.
Herhalde bunların altındaki çöpler var ya.
Ben...
Onlar oraya atıyorlarmış. Haftada bir gelip toplayıp arabalara atıyorlar.
Oo, ay sırma. Tam da ağzıma layık.
Dedi bak geçen dedim böyle haftada bir. Bilmiyorum ya. Garip bir şey. Ben de tuhafıma gitti.
Iıı, al şu demiri sana fırlatacağım.
Ha evet şey e, çamaşır makinesi falan değil mi? Kurutma makinesi.
Iı, kırıl. Kırıl. Iı. Ya sen de yettin ya. Kardeşim rahat bırak bizi ya.
Hı, öyle yani.
Hmm, oğlum tam da ağzıma layıksın ama. Hayır, hayır, hayır.
Zaten onun yüzünden, sen ablaların yüzünden Türkiye gelişmiyor.
Gir ağzıma.
Başımıza taş yağacak. İsmini değiştirdi ablam.
Nam nam. Hem nam ne kadar da tatlı.
Hayır, hayır. Bir de senin ablan biz iki kişiler.
<coughs> Boğazıma takıldı.
<laughs> En acılı, acı olanı o.
Doğukan. Aa, Doğukan'ın kapısı. Ve büyük bir ekip gelir.
E, herkese yaparsa böyle olur artık.
Ve Brainrot karakterleri gelir. Bombar bombardino krokodillo.
Kız, kız alsınlar mı eve? Yemek
Allah sana bomba atacağım. Gel lan buraya.
E, evi temizliği kim yapıyor artık?
Gel.
Yanıyorum. Bır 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 patapim bır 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 bır.
Ne diyecektim? Şey ev işi falan yapabiliyor değil mi?
Oo. Aa, yanıyorum. Baba baba baba. Ne hayırdır? Özel yok edici güç.
Ama şey de kilo almış. Ha, Rabia da kilo almış Alper.
Oo.
O da ek bahçede demek.
Aa. Lan yok oldu adamlar, neyse.
Ha maşallah.
Ve diğer askerler. Allah, bu ne lan? Bu ne?
He he doğru söylüyor.
Allah, bu ne? Bu ne? <laughs> Boğazım.
Ben de dün bizim bir komşuyu gördüm Alper. Yıllardır kapıya çıkmadığım için Mustafa'yı bisiklet sürmeye indiriyorum ya.
Lan bu canavar çok güç.
Bir kadın döndüm dönüp dönüp bana bakıyor. Ben hiç ayıp olmasın diye yüzüne bakmıyorum. Dedim merakımdan bakıyor arada kim diye bana bakıyor. Sonra en son bir gözüktü Mustafa otoparkta da kadın var bir iki üç tane oturmuş arkasını dönüp dönüp bana bakıyor.
Hayır vücudum. Bu.
Otoparktan döndük eve geliyoruz. Tam bizim kapının oraya doğru bayağı yürüdü.
Allah, ağzına gireceğim.
Kim ya dedim. Şöyle bir kafamı kaldırdım gülümseyip merhaba dedi. Sesinden tanıdım. Kadın Ercan bir seksen boyunda var değil mi? Bankacının karısı.
Gireceğim.
Ya Ercan Allah'ını seversen bir yetmiş beş en az bir yetmiş beş yani.
Ağzının içine gireceğim.
O da en az.
Ağzının içine. Aa! La ha ha ha.
Hı hı.
Seni yiyeceğim.
Bir de iri, iri bir kadın. Ya Ercan'dan uzun onu söyleyeyim sana. Ercan'dan bayağı uzun.
Bildiğin bildiğin çok lezzet.
İri de bir kadın, kocası da öyle iri.
Ay bunlardan daha mı varmış?
Adam bir seksen beş var ama.
Karpuza benziyorlar ya.
Ee, Ayfer bir kilo almış, ben tanıyamadım. Yemin ediyorum onu annesi zannettim ama annesi bir tık biraz daha ondan kısa, böyle bir dört beş santim daha kısa ondan.
Ee, aa! Lan adamın kafası koptu. Kafası koptu.
Annesi sandım, bir baktım şok geçirdim. Ben tabii kadın anlamışlar, beni bozuntuya vermedim.
Aa, bu da kırıldı. Şu yatağı kırayım. Yatağı kırayım.
Tanıyamadım, ses tonundan tanıdım o.
O benim koruma duvarım olsun.
Dedim ses tonundan nasıl değişebiliyor ya?
Koruma duvarı, koruma duvarı.
Geçen yıl aynı anda Mustafa ile ikimiz daha sene başında o oğlunu götürüyordu, ben Mustafa'yı götürüyordum. Karşılaşıyorduk. İncecikti kadın, nasıl oldu? Şok oldum. Bayağı bir de iri Alper.
Oy, oy, oy. Ağzına gireceğim.
Aynen öyle.
Brain.
Ben şu an bayağı Ramazan'dan sonra bana sanki
Gel lan buraya.
şeyden fark ettim. Gülşen bana bir baktı, tekrar döndü baktı.
Ay saklan arkadaşlar, saklan saklan saklan.
Sadece yemek. Bir tek iftar yiyor.
Saklan saklan saklan.
Kahvaltı yoktu.
Saklan.
İftardan sonra
Aa, kırıldı. Saklan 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 saklan.
bütün gün de evde ev işi yap, yeme şey yap.
Odun küt. Ben de sana bir odun keçik.
Sen söyle adını. Bayram temizliği.
Aa, arkama bak. Yanıyor yanıyor. Ama ölmüyorum. Aa!
Yok iyi. Ben ilaçlarını kullanıyorum zaten.
Kaç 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 kaç.
İlaçlarını şey. Kaç oldu?
Kaç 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 kaç. Lan niye bunlar yeri kırılıyor?
Geçen hafta başladım herhalde. Bir hafta oldu galiba.
Gel bu buraya.
sekiz dokuz gün olmuştur.
Buraya gelin, oyun oynamak mı?
Ben eşim yok. Ben ilaç
Ay, oo. Oğlum sen ne oyun oynam?
Bilmem böyle
Aa, oo, acıdı.
Yeter ki ondan Teşhisten emin olayım. Ben ilacımı çok düzenli.
Aa, Allah'ım.
Bak gece uyuyordum.
Dum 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 dum. Aa, kendim liram.
Salonda uyumuşum. Kalktım gözümü açtım. Zannettim ilacımı içmişimdir yani. Gözüm kapalı şekilde gittim iki kütük yaptım.
Aa,
Sadece bir defa oldu o da.
hayır, yanıyorum. Yanıyorum. Pçum, pçum, pçum.
Ya krem relax'e çok aksatabilirim ama hapsa ve
Inga, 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 inga.
çünkü aynı şeyi ben bir daha yaşamak istemiyorum. Çok korkuyorum.
Sen nişan alıyorsun?
Sema'nın kızı onu haftada iki üç yaşıyor çünkü.
Ama öleceksin.
Ankara'ya götürmüşler.
Tum, tum.
Evet, dokuzdaki doktorlara iki yüz atıyormuş kalbi abi.
Aa, ne oluyor?
iki yüz.
Aa, yanıyorum, yanıyorum.
Atıyor. Aniden bir şok infarkt. Benim de o dönem öyle oldu.
Kendimi öldüreceğim.
Panik atak teşhisi koymuşlar.
Kendimi öldüreceğim.
En son Ankara'daki doktoruna da götürmüşler. O demiş ki kesinlikle
Kendimi öldürdüm.
panik atak geçiriyorsun. Sonra psikologla da görüşmüşler.
Aa, kendimi öldürdüm ha, gördün?
Bayağı iyi psikolog bulmuş adama. Demiş ki yaşamaya alış demiş artık bu senin şeker hastalığı, tansiyon demiş.
Aa. Aa. Ben kaçıyorum ve aslında canavar olan ama aslında melon olan.
Umursamayacaksın. O iki yüz atıyorsa sen umursamayacaksın.
Arkadaşlar, yaptığımız robot güzel olsa da belki robotumuz yenilebilir. Çekil lan, grup lideri benim. Aa! Ne yapıyorsun? Ne bileyim oğlum, koluma kılıç koyulmuş. Zaten. Oğlum senin kendi yapın öyle zaten.
Demişler ben de geçiriyorum.
Hmm.
Aşı yapılır yaşadığı şey var ya.
Bu robotta kendimizi savunmaya çalışacağız da ben acıktım, yemek mi yesek ya? He ya, ben, ben şunu yapayım. Ben şunu çalıştırayım bir.
Ama benim tek farkım şu, ben gün içinde geçirmiyorum,
He, he, patatesleri yiyelim biraz. Patates patates.
Olmayacak yerde tutarım.
He, şu kadar yeter. Kanki işte olur. Hmm, açalım.
Böyle otururum, biriyle sohbet ediyorum aniden başladım.
Oh, dökülelim. İçi dökülün. Hop!
Bakan yok.
Yok oluyorlar. Inga yok oldu. Neyse. Patates de yedik yani sayılır.
Sema dedim en bir ara kızım
O yüzden önemli, önemli olan patates yemek değil. Abi hareket et diyorsanız hareket edeyim yani. Oğlum zaten sen ayağınla hareket edince robot da hareket ediyor. Ee, şu kolumu hareket etsin. Bıt bıt bıt.
Bakmadan sadece bir saat
<laughs> Oo, oo, aa! Bir yere çarptım.
sadece bir saatimi orada böyle altı
Alarm, e, alarm çalışıyor mu acaba?
şey
Dikkat dikkat. Robot can, canavar tespit edildi.
içinde
Lütfen sığınak yapınız. Sığınak yapınız. Sığınak beni o kolay o makinayla mı yeneceğinizi sandınız? Eh, alarm sahi. Ah! Dişi yıkılıyor.
Aşırı benziyor. Beni de benziyor diyor.
Sık. Lan sık.
Hiçbir şey şey yapmıyor.
Sık. Oo, dişim.
Kimseye de hayır demiyor.
Dişimi kırdım. Aa gel. Oo!
Allah Allah.
Yani elini içinde olabilir, elini bir şey bilemem.
Hayır. Hayır.
Sorduğumda bagaja elektronik eşya konmuyor.
Aa!
E tamam dedim, o zaman verin dedim şeyimi,
Aa, arkadaşım.
Ben sevdiğim yerini
O geri, o bizi burada rahat bırakın.
Yanına daha dürüst koyuyorum. Mesela birini ters
Keltoş kaldım ama neyse.
böyle bir şey yapabilir, ters cevap verebilir.
Aa, robot bana saldırıyor.
Aslında öyle söylüyorlar.
Aa, acıyor, yapma.
Rahatlar da
Aa, yapma, yapma.
Neyse, ben bir şey söyledim sana, çıkartacağım.
Allah.
Bir yapısı var buranın. Bu biraz daha Dominik Batı açıdan diyebilirim buraya.
Uyur, uyur. Üstümüze düşecek.
Amerikalı, Kanadalı turist de çok geliyor. Turizm de kalkınıyor.
<coughs> Allah bunu.
Bir e, ülke.
Aa!
Alışkanlıklar.
Şimdi ben Rana'yı
Seni. Hayır, dişlerim kırılıyor. Kafam kırıldı. Oğlum nasıl kafam kırılabilir lan benim?
Bir gün dayanamadım.
Önemli olan senin direkt kafan olacak zaten. Boynuna kadar yaşıyor adam ya.
Niye almıştım?
Kafasını kopardık o kadar.
Kulağımı şu an
Ultra ultra vuruş.
O zaman yok.
Aa, kafam koptu. Yenilgi.
O, o dönem yaptım.
İşte bu buna yenilgi denir.
Her an ölebilirsin yani.
Allah bunu. Aa, Nokia robotumuzu mahvediyorlar. Aa, yapma yapma.
Çok değil ben.
Aa, kafası koptu. Bu duket. Aa!
Daha güvenli yerler
İçin, içindeki ölecek. Ben saldırıyorum. Ben saldırıyorum.
Ben tek kurban ya.
Yani Haiti'nin
Ama olsaydı paylaşılsaydı.
Bir de buraya gelip de aa Haiti geldi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.